Herkese merhaba Monster Notebook izleyenleri, ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Bu videomuzda ekran yenileme hızı yani Hertz'ün ne anlama geldiğine bakacağız. Ayrıca farklı farklı ekran yenileme hızına sahip bilgisayarlar var. 120 Hz'lik ekranlar var, 144, 240 ya da 60 Hz. Bakalım bu ekran yenileme hızına sahip ekranlar arasındaki farklılıklar neler? Hangisini tercih etseniz ne gibi avantajlarınız oluyor? Cevabı videomuzda. Bir tane ampulü elinize alın ya da ona bakın. O ampul saniyede 50 kere açılıp kapanıyordur. Çünkü elektriğin, alternatif akımın frekansı 50 Hz. Prizdeki elektrikle bir ampulü bağladığınızda o ampul de saniyede esasında 50 kere açılıp kapanıyor frekansı kadar. Bir monitörü de frekansı kadar ekranın açılıp kapanıyor olduğunu, ekranın yenilendiğini düşünebilirsiniz. Biz görüntüyü sabit gibi görsek de esasında 60 Hz'lik bir ekranda saniyede 60 kere ekran açılıp kapanıyor. 120 Hz'lik ekranda da ekran saniyede 120 kere açılıp kapanıyor. Sizin 60 kere saniyede açılıp kapanmayı, 120 ile açılıp kapanmayı hissedebilirsiniz ama gözünüzle bariz bir şekilde göremezsiniz. Peki bu his farkı neden oluşuyor? Yani 60 Hz'lik bir ekran saniyede 60 kere açılıp kapanıyor. 120 Hz'lik bir ekranda saniyede 120 kere açılıp kapanıyor. İki görüntüyü düşündüğünüzde arada gözünüz bu farkı çok bariz bir şekilde algılayamayabilir. Ama akıcılık noktasında hislerinizle fark edebileceğiniz bir avantaj var. Ayrıca rekabetçi oyunlarda karşınızdakilere karşı daha da avantajlı olabiliyorsunuz. Ama şunu da hatırlatmak isterim. 120 Hz'lik bir ekranda akıcı bir şekilde oyun oynuyorsanız bu değerleri alabilirsiniz. Bu hisleri hissedebilirsiniz. Eğer oynattığınız bilgisayar, çalıştırdığınız bilgisayar oyunda 30-40 FPS gibi bir performans gösteriyorsa 120 Hz'lik ekranın o inanılmaz akıcılık avantajına erişemezsiniz. Örnek verelim, 60 Hz'lik bir ekranın tamamen yenilenmesi, yani ekranın yenilenme süresi 16.6 milisaniye. 120 Hz'lik bir ekranın tamamen yenilenme süresi ise 8.3 milisaniye seviyesinde. Yani yarı yarıya ekran yenileme süresinde bir artış oluyor. Sonuçta saniyede 60'tan 120'ye çıktığınızda iki katı bir ekran yenileme hızına ulaşıyorsunuz ve bu da ekran yenileme hızını ciddi anlamda arttırıyor. Oyunlarda size daha hızlı tepkiler vermenizi, rakiplerinizden daha önce tepkiler vermenize imkan sağlıyor. Ayrıca yaptığınız hamlelerde oyunu yüksek bir FPS ile, güçle oynatıyorsanız daha akıcı hareketler yapabilirsiniz. Ani vuruşlarınız daha keskin olabilir. 60 Hz artık günümüzün standardı. Pek çok hani cihazda 60 Hz'lik ekranları görüyoruz. Ama oyun bilgisayarlarında daha çok 120 Hz, 144 Hz ve 240 Hz gibi ekran yenileme hızlarını görebiliyoruz. Bu hızlar arttıkça Ekranın toplam yenilenme süresi daha da azalıyor. Monitörün tepkime sürecini tek etkileyen nokta hertz değil, ekran yenileme hızı değil. Başka türlü tepkisellik ölçeceğiniz noktalar da var ama sonuçta hertz'in ekran yenileme hızının artması tepkiselliği arttırıyor ve yenileme hızını daha da aşağı çekiyor. Bu da gecikmeyi düşüren etmenlerden biri. Oyunların grafik ayarlarına girdiğinizde VSync diye bir grafik ayarını görürsünüz. Bu ekran yırtılmalarının önüne geçer. Şöyle düşünün, 60 Hz yenileme hızına sahip bir ekranınız var ve güçlü de bilgisayarınız var. Oyunda da 120 FPS, 130 FPS gibi değerler alıyorsunuz. Kullandığınız ekranın yenileme hızı 60 Hz olduğu için saniyede 60 kere kendini yenileyebildiği için bizim bilgisayardaki görüntü de 120-130 FPS ya da 60 seviyesinin çok üstünde bir görüntü hızı verdiğimizde bu zaman ekranda yırtılmalar olabiliyor. Hızlı hareketler yaptığınızda ortada ekrandan yırtılmalar olur. VSync özelliğini bu yüzden aktif edersiniz. Oyununu monitörünüz 60 Hz ise oyunun FPS değerini de 60'a sabitler, yırtılmadan oyun oynarsınız. İşte yüksek hertz'e yenileme hızına sahip bilgisayarların en büyük avantajlarından biri elinizdeki donanım gücünü daha verimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani sizin bilgisayarınız normalde bu oyunu 130 FPS'te ya da 144-145 FPS'te oynatabiliyorken siz ekranda yırtılma olmasın diye 60 Hz'lik bir monitörünüz varsa oyunu 60 FPS'e sabitleyebilirsiniz. Genelde VSync açan kullanıcılar bunu yapar ya da VSync'i kapatırsınız. Ekranda yırtılmalar ola ola ani hareketlerde oyunu yüksek FPS ile oynayabilirsiniz. Ama şöyle de bir seçenek var. Gittiniz 144 Hz'lik ya da 240 Hz'lik bir ekranlı bilgisayar satın aldınız ya da monitör satın aldınız. 240 FPS seviyesinde bir performans bilgisayarınız verdiğinde bile 240 Hz'lik ekranda bunu yırtılmadan, herhangi bir şekilde kayıp olmadan akıcı bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani bilgisayarınızdaki donanımın hızına ekranınızı tamamen uyumlu çalışacak bir şekilde ayarlıyorsunuz. Peki Monster Notebook ürün gamındaki ekran yenileme hızları ne? Biraz da onlardan bahsedelim. Monster özellikle 10. nesil modellerinde ekran yenileme hızını minimum 120 Hz'de çıkarmış durumda. Bu da oyuncu notebookları tarafında oldukça iddialı bir nokta. Şöyle düşünün, pek çok model artık 60 Hz değil 120 Hz ekranla giriş seviyesinde. Özellikle Abra modellerinde 120 Hz'lik IPS ekranları görüyoruz. Tulpar serisine çıktığımızda ise Tulpar serisinde 144 ve 240 Hz'lik ekran seçeneklerini görüyoruz. Bazı modellerde 60 Hz'lik ekran seçenekleri bulunuyor. Bunlar genellikle ya önceki nesil modeller ya da sRGB ekrana sahip modeller. sRGB renk desteğine sahip ekranlar daha çok kurumsal iş dünyası için kullanılan ekran panelleri, renk doğruluğu %100 doğru. Bu tip ekranlarda 60 Hz yeterli gelebiliyor kullanıcılara çünkü oyundan çok daha çok tasarıma yöneliliyor ve burada 60 Hz'lik paneller kullanılabiliyor. Örnek veriyorum, daha önce Tulpar T5 21.3 modelini inceledik. Mesela bunda 60 Hz'lik sRGB ekran var. Ama aynı Tulpar T5 21 ailesinde 240 Hz'lik ekran yenileme hızına sahip olan bir modeli de inceledik. Onu da kartlarda bulabilirsiniz. 144 Hz'lik ekrana sahip olan modelini de incelemiştik. Yani Monster Notebook kullanıcılara farklı farklı seçenekler sunuyor ama oyun bilgisayarı özelinde 10. nesil işlemcili tüm modellerde artık 120 Hz ekranın standartlaştığını söyleyebiliriz Monster Notebook tarafında. Tulpar tarafına çıktığınızda donanım gücüyle orantılı bir şekilde ekran hertzleri de artıyor. 144 Hz'de çıkıyor ve maksimumda da 240 Hz'lik seçenekler seçebiliyorsunuz. Ayrıca Monster'ın artık monitörleri de var. Aryond a27 ve 32 modellerini de incelemiştik. Orada da 240 Hz gibi iddialı yenileme hızlarına ulaşabiliyorsunuz. Ekran yenileme hızı özetleyecek olursam arkadaşlar size tepkisellik noktasında ciddi bir avantaj katıyor. Göz konforu açısından da gözünüze ciddi bir avantaj katıyor. Şöyle düşünün, saniyede 60 kere açılıp kapanan bir görüntüyü görmekle 144 kere açılıp kapanan görüntüyü görmek göz konforu açısından fark yaratır. 144 Hz, 120 Hz, 240 Hz, 60 Hz'e göre her zaman daha konforlu olacaktır. Hertz rakamlarını karşılaştırırken satın alacağınız oyuncu bilgisayarının donanım gücünü de göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Şöyle düşünün. Örnek veriyorum, afaki konuşuyorum. GTX 1650 ekran kartı kullanıyorsunuz ve artık GTX 1650 orta segment bir ekran kartı. Üst seviye yüksek grafik detayları isteyen bir oyunda siz maksimum ayarlarda alabileceğiniz FPS değerleri 200 seviyesinde olmayacaksa, 150 seviyesinde olmayacaksa belki orada 240 Hz monitör tercihi yeter, mantıklı olmayabilir. Siz gidip o donanımda 120 Hz ya da 144 Hz'i tercih edebilirsiniz. Ama 240 Hz'e geldiğimizde sizin bilgisayarın donanımının da biraz daha o ekrana eşlik etmesiyle beraber çok daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Dediğim gibi hareketli nesnelerde keskinlik biraz daha artar. Göz konforu daha artar. Ayrıca oyunlarda toplam ekran yenileme hızının artacağından dolayı sizin tepkiniz artıyor. Yani online bir oyun oynadınız. Bir anda bir rakip hemen karşıdan geçti.
Dürbünle hemen onu vurmak istiyorsunuz. İşte o noktada bazen düşük hertzli ekran ya da FPS'i düşük bir bilgisayarda bu işlemi yaparken ıskalayabiliyorsunuz ama hertz arttıkça, FPS arttıkça tutarlılığınız ve tutturma ihtimaliniz daha da artıyor. Sorularınızı, yorumlarınızı aşağı bekliyoruz. Kanalımıza da abone değilseniz Monster Notebook YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bilgilendirici, rehber, karşılaştırma ve ürün inceleme videolarıyla karşınızdayız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.